Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı akşamlar. Şimdi aziz ve muhterem kardeşlerim, Pazar günü Allah'ın izniyle bir seçim yapacağız. Bu seçim önemi, mahiyeti çok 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 uzun konuşmamız gerekir normalde. Yalnız ben size kısaca şunu söylemek istiyorum. Bu seçim bizim için, devletimiz için, milletimiz için hayırlı olsun inşallah. Allah ne derse olacak. Amenna. Yalnız bizler de düşünüp en hayırlısı neyse o şekilde karar vermemiz gerekiyor. Burada kimin ne görüşte olup olmadığının çok önemi var. Ama bu yayının da bir taraflı olmasını istemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Vatanımızdan, birliğimizden, dirliğimizden yana seçim yapmamızın çok önemli olduğunu söylememe herhalde gerek yok. Buradaki en önemli olay birliğimizin, bütünlüğümüzün korunması için seçim yapmamızın çok önemli olduğunu söylüyorum. Geçmişi bilmiyorum, daha öncekini görmedim, ben şu andakini gördüm gibi bunlar sudan sebepler. Castro'nun ta doğumuna kadar inceleyen adam veya kendini adam zannedenler şuradan 20 sene 30 sene öncesini de incelemeye gayet muktedirdir. O zaman alır 20 sene önce bu ülkede neler yaşandı, 30 sene önce neler yaşandı, 90 yıldır bu ülkede neler yaşandı, Abdülhamit Han Hazretleri dedeme nasıl tuzaklar kuruldu, bugün aynı tuzaklar neden birebir aynısı yapılıyor diye herkes inceleyip görebilir. O zaman demek ki lafı kıvırmaya, eğmeye, bükmeye gerek yok. Onun için vereceğimiz karar çok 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 önemli. Şu denli önemli. Bugün herkesin elinde bir adet mermi var. Oy demek mermi demek. Ya o mermiyi düşmana sıkacaksınız, hep beraber sıkacağız ya da kafamıza sıkacağız. Bunun lamı cimi yok.
Zamanın behrinde 4 tane babanın kucağında ateşler içinde gelen çocukların öldüğünü bu gözler gördü. Neden? Doktor ellerini sokmuş cebine, adam kucağında çocuğu. Hocam diyor, çocuğum ateşler içinde, bakar mısın diyor. Doktor gayet rahat. Sosyal güvenceniz var mı? Adam diyor ben ameleyim, iş bulduğum zaman çalışıyorum. Sosyal güvence nerede? Bakamayız. Ama diyor gittiğim her yer size gönderdi. Başka gidecek kapım yok. Devlet kapısı da bakamayız. Adam orada kaldırım taşlarının üzerinde diz çöktü, çocuğu kucağında can verdi. Doktora döndü, Allah belanı versin dedi. Doktor gayet sakin. Dua et ki dedi içeride ölmedi. İçeride ölseydi paran da yoktu, çocuğunun cesedini alamazdın dediler. Bu memleket buralardan buralara geldi. Doktora gittiğin zaman özel muayenehanesine gönderirdi. Özel muayenehanesinde 300 lira, 200 lira, 400 lira bayılanlar bugün 8 lira bakım parası veriyor diye götlerini yırtıyorlar. Şöyle biraz mantıklı ve akıllı olmamız lazım. Ben Karadenizliyim. 2 sene önce motorla Trabzon'a Gümüşhane'ye gittim. 18 saat. 20 sene önce, 10 sene önce gidemezdin kardeşim. Araba 3 tane teker değiştirip gidiyordu. Bırak sen direkt gitmeyi. Şimdi bunları biz yaşadık değil mi? 92'de Bostancı Denizi'nde şampuanlarla gider denizde banyo yapardık. Çünkü su yoktu. Ümraniye'de çöp dağları patladı değil mi? 30 küsür insan öldü. Değil mi? Çöpten ya. Çöpteki gaz sıkışmasının patlamasından insanlar ölüyor ya. Bu memleket bunları da yaşadı. Ya sayacak o kadar çok şey var ki ben sadece oy kullanırken, insanları, yöneticileri seçerken Yahudinin köpeklerine değil de Yahudinin sevmediği insanlara bizim Müslüman olarak sevmemizin mecburiyeti olduğunu, Müslüman olmayanların da daha güzel hizmet görebilmek için kimi seçeceklerini düşünüp tasavvur edip ona göre karar vermelerini rica ediyorum.
Allah ülkemizin, vatanımızın, milletimizin hayrına nasip etsin bu seçimleri. Bugünkü konuşmamı biraz kısa tutuyorum. Çok doluyum ama sonra nasipse. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.